Merhabalar. Batık tırnakla ilgili bir problemimiz var. Mesela şimdiki iki hastamızda göreceğiniz gibi. Batık tırnağın oluşmasının birçok sebepleri vardır. Kişinin yanlış tırnak kesimi, kullandığı ilaçların etkileri, genital... Ne genitali ya? Genetik diyecektim gel. <laughs> Genital mantarı anlatacağım ya, kafam ona gitti. Bir kapat direkt onu bir...
Devam edelim. Sıkıntı yok.
Merhabalar. Batık tırnağın oluşumunun birçok sebebi var. Bunlardan bir tanesi yanlış kesim. En büyük sorunlarımızdan biri. Bunun üzerine giyilen yanlış çorap ve ayakkabı kişinin o kesmiş olduğu yanlış tırnağı tekrardan uzarken kenarlara batarak ve yırtarak ve acı vererek çıkmasına sebep vermektedir. Şimdiki yapacağımız tırnaktaki problemimiz, Yağmur daha önce bu tırnaklarını çok aşırı derecede koparıyor ve kesiyordu. Biz şimdi tırnaklarına bakım yapa yapa herhangi bir tel uygulaması veya ortoniksi tekniği uygulamadan tırnağı sadece tamponlama işlemi yaparak ve bakımları alarak tırnak yatağının düzgün bir şekilde tırnak plağının yatağına oturarak uzamasını sağlayıp sonra da kendisine tırnak kesimi öğretip bitireceğiz. Tabii uzama aşamasında belirli sıkıntılar yaşıyor. Bir de tabii kişinin genetik olarak gelen ayağının etli olma yapısı var. Çok zayıf parmaklarda görülen problem de olabiliyor. Ama bu ayakta mesela biraz etli olmasından dolayı sürekli kontrol altında tutarak uzayan tırnağı yan taraftaki parmaklarla birleşerek acı vermeden, baskı yapmadan uzayıp tabii bu arada çorap ve ayakkabı eğitimi de vererek tamponlama işlemini periyodik aralıklarla yerine oturmasını sağlayacağız. Sonrasında da kişiye tırnak kesimini öğretip bitiriyoruz.